Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Mistik Leydi'niz çok ama çok hoşunuza gidecek harika bir video ile karşınızda. Bugün İslam'da geleneksel olarak bulunan tılsımlı bir sembol olup etkisinin çok güçlü olduğuna inanılan Hazreti Fatma Ana'nın eli ritüeliyle sizlerleyim. Öncelikle sembolün anlamını, nasıl ortaya çıktığını ve hikayesini öğrenmek ister misiniz? O zaman buyurun videoma. Hazreti Muhammed'in kızı Hazreti Fatma sembolü Arapçada beş anlamına gelen bir elin parmak sayısını gösteriyor. Güç, bolluk, bereket, dayanıklılık gibi insanlığın en manevi ihtiyaçlarını temsil eden bu sembolün keşfedilmesinin altında bir kıskançlık hikayesi yatar. Hazreti Fatma bir gün mutfakta helva kavururken eşini genç ve güzel bir kadınla görünce pişen helvaya elini daldırır. Ancak eline hiçbir şey olmaz. Helvayı bu şekilde kavurmaya devam eder. O günden sonra Hazreti Fatma'nın elinin kutsallığına, bolluk, bereket getireceğine, yenilmezliğine, her güçlüğün adeta onun eliyle aşılacağına inanılır. Bu sembol insanlara motivasyon kaynağı olmasının yanı sıra koruyucu bir kalkan görevi görür. Ayrıca nazarlık olarak insanları kötülüklere karşı koruyacağına, bolluk, bereket, şans getireceğine günümüzde hala inanılmaktadır. Sevgili yol arkadaşlarım, sıra geldi çok etkili ritüelimize. Hepinizin bana katılacağına, birlikte yoğun enerjimizle bolluk ve bereketi hayatımıza adeta bir mıknatıs gibi çekeceğimize gerçekten inanıyorum. Öncelikle çok önemli bir konuyu ayrıntılı olarak belirtmeliyim. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Bu tarz ritüeller için en başta gereken iki şey zihnin ve saf irade gücündür.
Asla ama asla unutma. Kendinden şüphe duymak yalnızca ritüele zarar vermekle kalmaz, bu süreçte ritüelin gücünü zayıflatır. Daima hatırla. Pozitif düşünce senin süper gücündür. Doğru pozitif zihniyetle yaparsan faydalarını anında veya çok kısa bir süre sonra görmeye başlarsın. Bu yüzden kendine inandığın, olumlu ve hazır hissettiğin zamanlarda güneş battıktan sonra akşam vakti günlük koşuşturmacadan tam olarak arındığın, yalnız kalıp rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda ritüellerimizi uygulamalısın. Bu ritüel için bir adet hiç kullanılmamış, her yerde satılan, kolaylıkla bulabileceğin uzun, beyaz bir mum. Eğer evinde varsa Hazreti Fatma kolyesi, anahtarlık, hediyelik eşyası. Yoksa resmine ihtiyacımız olacak. Canlarım, cep telefonundan bile açabilirsiniz. Hiç sorun değil. Çünkü önemli olan simgesel hali. Cüzdanında bulunan miktarı küçük kağıt para, kalem ve kağıt, kullanmadığın bir kase veya tabağa ihtiyacımız olacak. Şimdi tüm malzemeleri hazırladıktan sonra kağıt paranı ortaya koy. Yan tarafına ise Hazreti Fatma'nın eli materyalini ya da resmini koyabilirsin. Hepsi gözünün önünde dursun. Kağıt kalemi şimdi eline al ve hayalinde canlandırıp yaşamak istediğin hayata odaklanıp inanarak en ama en ince ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde yaz. Yazma işlemi bittikten sonra kağıdı kendine doğru katlayıp paranın üzerine koy. Sonrasında mumun üzerine bolluk, bereket veya para kelimelerinden herhangi bir tanesini yaz ya da kazı. Mumu kaseye sabitledikten sonra yak. Mum yanarken elini kalbine koy. Hazreti Fatma'nın eline bakarak benden sonra tekrar et.
Yüce Yaradan'ın izni, Hazreti Fatma Ana'nın ruhani gücüyle aklımdan geçen, gönülden istediğim tüm hayallerim gerçeğe dönüşsün. Bolluk, bereket, para ve zenginlik en kısa sürede, en hayırlı şekilde beni bulsun. Kün feyekün, ol der ve olur. Yüce Allah'a sahip olduğum tüm güzellikler için şükürler olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Dedikten sonra mumu söndür. Parayı yazdığın kağıdın üzerine koy ve hiç kimsenin bulamayacağı ve göremeyeceği bir yere kaldır. Bu arada ritüeli aynı şekilde yedi gün boyunca yapmalısın. Ve unutma, mum yedi günde bitecek şekilde kendini ayarlaman gerekiyor. Burası çok ama çok önemli. Yedi gün sonunda parayı cüzdanına koy. Elbette belirli bir süre geçtikten sonra harcayabilirsin. Kağıdı da birkaç kez kendine doğru katladıktan sonra yeşil, canlı bir bitkinin toprağına göm. Bütünün hayrına olsun canlarım. Mutlaka beğeni yap, niyet edip beni ruhani rehberin tayin et ve yoruma evet yaz. Ben de seni enerji halkama dahil edeyim. Hepinizi çok ama çok sevdiğimi unutmayın sevgili yol arkadaşlarım. Bu arada abone değilseniz, yol arkadaşlarım arasına katılmak istiyorsanız abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Mucizeleriniz hayrınıza, şifanız sonsuz olsun. Sevgi ve mutlulukla kalın canlarım.